Agrotroya Ceviz Saati'ni sunar.
Herkese merhabalar. Bir Ceviz Saati programında tekrar sizlerle beraberiz. Bugün sizlere Şenay Fidancılık olarak sezonda sökülmüş fidanlarımız hakkında ve sökülen fidanların yerine ulaştırılması hakkında ve dikimi hakkında bilgiler vereceğiz. Biliyorsunuz Aralık ayındayız. Artık fidan hasat sezonu geldi. Sizlerin de fidan dikim mevsimi geldi belli bölgeler için. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesi hariç Marmara, Ege, Akdeniz bölgeleri bu mevsimlerde dikim yapabilmekte. Bizim fidanlarımız şu an arkada görmüş olduğunuz şekilde gömüye alınmış. 2 gün önce söküldü. Sökümlerimiz kepçeyle yapıldı. Kökler homojen bir şekilde çıkartıldı. Görmüş olduğunuz gövdelerdeki pişkinlikler, uçlardaki pişkinlikler oluştuktan sonra sökümler gerçekleşti ve kesinlikle ve kesinlikle yaprak dökümü gerçekleşmeden biz sökümlerimizi Şenay Fidancılık olarak gerçekleştirmiyoruz. Ne zaman ki ceviz fidanı dinlenme dönemine girdi, biz ondan sonra sökümleri başlatıyoruz. Ve sökümlerimizi birden tüm arazileri sökmüyoruz. Sökümlerimizi peyderpey sökümler yapıyoruz. Yani fidan söküldü, taze taze yerine gönderildi. Diyeceksiniz ki fidanlar söküldü, niçin gömüye alındı? Bu fidanların yeri var. Yani teslim edilecek yerlere gideceği için biz burada gömüye en fazla bir hafta veya 5 gün, 5 gün veya bir hafta bekletiyoruz. Bunlar daha sonra hızlı bir şekilde yerlerine ulaşıp dikim yerlerinde toprakla buluşturuluyor.
Fidanlarımız hastalıktan ari, faturalı ve sertifikalı ismine doğru. Yani istediğiniz çeşit çıkmakta. Chandler istediğiniz Chandler, Fernor istediğiniz Fernor, Pedro istediğiniz Pedro. Kesinlikle ve kesinlikle biz Şenay Fidancılık olarak ürünlerimizin arkasındayız. Göndermiş olduğumuz ceviz fidanlarımızın arkasındayız. Ve göndermiş olduğumuz ceviz fidanlarımıza biz bir yıl ücretsiz olarak danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Yani bu danışmanlık hizmetinin içerisinde neler kapsamakta? Nasıl budanması gerektiği, nasıl sulanması gerektiği, nasıl gübrelenmesi gerektiği, işte vejetasyon döneminde neler yapılması gerektiği hakkında size bir yıl ücretsiz olarak danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Sizler bizlerden fidanları temin etmeden önce yapmanız gereken birinci kural öncelikle ve öncelikle arazinizi fidan dikim şeklinde hazırlamış olmanız gerekmekte. Yani siz dikim çukurlarınızı hazır vaziyette bulundurmalısınız. Yani bizde fidan nasıl beklemediği gibi sizde de ulaştırıldığında beklememesi gerekiyor. Yani hızlı bir şekilde kökün toprakla buluşması gerekiyor. Bizler burada daha sonra neler yapıyoruz? Biz bu kepçeyle sökmüş olduğumuz fidanları, kökleri homojen bir şekilde çıkartıp örtü altına alıyoruz. Ya da şu arkada görmüş olduğunuz kapalı alan depomuza koyuyoruz. Orada boylama, <coughs> ayıklama bunlar yapılıyor. Boylama, ayıklama yapıldıktan sonra hızlı bir şekilde yerlerine ulaştırılıyor. Ve daha sonra neler yapıyoruz? Eğer bize müşteri fidanımızı bekletin dediğinde biz fidanlarımızı en fazla 5 gün veya bir hafta veya 10 gün bu şekilde gömüye alıyoruz. Gömüye aldıktan sonra müşterimizi bilgilendiriyoruz. Müşterimiz de bizi bilgilendiriyor ve ürünler hızlı bir şekilde yerlerine ulaştırılıyor. Görmüş olduğunuz şekilde aşı noktaları, biraz yaklaştırırsak aşı noktalarımızı görüyorsunuz. Aşı noktalarımız bunlar. Şu noktalar görüyorsunuz. Aşılar gayet kaynamış. Herhangi bir delik, patlak, çatlak yok. Gövdeler görüyorsunuz. Gözlerimiz, şöyle yaklaştıralım, gözleri gösterelim. Gözlerimizi görüyorsunuz. Gayet, bakın şu an dinlenme dönemi olduğu için görüyorsunuz. Ben şu an koparmış oldum. Gayet sağlıklı. Gösterelim şu şekilde. Aşı noktaları. Bu şekilde gömüye alıyoruz. Sizler fidanları teslim aldınız.
Eğer araziniz dikim şartlarına uygun değilse, yani arazinizde kar, yağmur varsa, toprağa girilemeyecek koşullardaysa ve dikim için yeterli ekibiniz yoksa veya başka bir işiniz çıktı, hemen fidanları dikimini gerçekleştiremiyorsunuz. Bizden aldığınız fidanları hemen bu şekilde gömüye alıyorsunuz. Aldığınız gömü toprak gömüsü olacak. Biz burada kum gömüsünü aldık. Kum gömüsünde en fazla bir hafta, 5 gün veya 10 gün tutuyoruz. Ondan sonra gönderiyoruz. Ama sizler daha uzun süre gömüde tutacaksanız toprak gömüsüne koymalısınız. Toprak gömüsüne neden koyduruyoruz? Çünkü toprak canlı bir tabaka. Havanın, suyun, besinin, organizmanın olduğu bir tabaka. Yani kök buraya girdiği zaman dikim olmadan evvel bekletilecekse burada hem suyunu alıyor hem besinini alıyor. Gömüde de olmuş olsa kök bir nebze olsun çalışmaya ve canlılığını korumaya devam ediyor. Ondan sonra yapmanız gereken işlemler neler? Bizden hızlı bir şekilde sizlere ulaştırıldı. Ya nakliye arabanızla aldınız, ya geldiniz görerek kendiniz aldınız, ya da bize güvendiniz kargoyla istediniz. Sizin öncelikle arazide işaretlemeleri yapmış olmanız gerekiyor. Yani mesafeleri ayarlamış olmanız gerekiyor. Ceviz fidanında istenilen mesafeler 7'ye 6, 8'e 5, 7'ye 6, 7'ye 5, 8'e 5 gibi dikim mesafelerini öneriyoruz. Biraz daha 7'ye 6'yı öneriyoruz. Niye? Çünkü ceviz genel olarak orman bitkisi sınıfına girdiği için taç yapısı biraz daha genişlediğinden dolayı hem yarın öbür gün meyveye yattığında vejetasyon döneminde hem güneş ışığının daha rahat, etraftaki ağaçlardan daha rahat girebilmesi, hem içteki meyvenin hava sirkülasyonunu alarak olgunlaşması adına biz o 7'ye 6'yı daha çok müşterimize öneriyoruz. Bu 7'ye 6 işaretlemeler arazide damalama işlemleri yapıldıktan sonra siz neler yapıyorsunuz? Kesinlikle ve kesinlikle çukurlarınızı, eğer toprağınız kirli, ağır tabanlı bir topraksa kesinlikle ve kesinlikle kepçeyle açtırıyoruz. CCB ile açıyorsunuz. CCB ile kaç metreye kadar iniyorsunuz? Aşağı yukarı CCB ile inmiş olduğunuz metre 1,5 metre ile 2 metreye kadar siz çukurunuzu açıyorsunuz. Üst toprağı sağa, alt toprağı sola koyuyorsunuz. Daha sonra bu çukurlarınızı böyle açmaya devam ediyorsunuz.
Bu çukurlarınızı açtıktan sonra üstteki toprağı en alta koyuyorsunuz. Alttaki toprağı en üste koyuyorsunuz. Tamamen çukuru düzlüyorsunuz. Bu düzleme işlemini bütün çukurlarda yapıyorsunuz. Bu düzleme işlemi yapıldıktan sonra bir ay, 1,5 ay bekliyorsunuz ki toprak çökme yapsın. Yağan yağmurlarla, efendime söyleyeyim, yağan kar yağışlarıyla topraktaki hava boşlukları kapansın. Bir nebze olsun çökme yapsın. Bu çökme yaptıktan sonra tabii bunların öncesinde, en öncesinde ne yapıyorsunuz? Toprak analizini yaptırıyorsunuz. Büyük araziler için konuşuyorum. 5 dönüm, 10 dönüm, 15 dönüm, 100 dönüm, 200 dönüm, 1000 dönüm, 2000 dönüm gibi arazilere kesinlikle ve kesinlikle toprak analizi yaptırıyorsunuz. Toprak analizinizi yaptırmanızdaki sebep, bitki toprakla buluşturduktan sonra gübreleme işlemlerinizin daha az maliyette olabilmesi adına siz bu toprak analizinizi yaptırıyorsunuz. Bitki besin elementlerine baktırıyorsunuz. Taban suyuna baktırıyorsunuz. Bunlar yapıldıktan sonra toprağımız istenilen koşullardaysa damalama işleminizi yaptırıyorsunuz. Damalama işlemlerinden sonra kepçeyle çukurlarımız açılıyor. 2 metreye kadar iniyorsunuz. 1,5-2 metreye kadar. Alt toprak, üst toprak alta, alt toprak en üste koyulup kapatılıyor. Bir ay, 1,5 ay bekliyoruz. Toprak bir nebze olsun çökme yapsın. Bu çökmeler yapıldıktan sonra siz tabii bu işlemlerinizi Ekim-Kasım ayı gibi yapıyorsunuz. Ekim-Kasım ayında bu araziler tamamen hazır olmuş gerekiyor ki sizler bu fidanları bizden Aralık ayında veya Ocak ayında istemeye başlayın. Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi için konuşuyorum. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgeleri genellikle ne zaman bu dikimleri yapmalı? Bahar döneminde dikimleri yapmalı. Yani Mart dönemi gibi dikimlerini gerçekleştirmelerini tavsiye ediyoruz. Sebebi de değişen ve oluşan sert hava koşullarından dolayı. Bu işlemler yapıldıktan sonra bizden fidanları istiyorsunuz. Gelip görüp kendiniz alabilirsiniz buradan. Efendime söyleyeyim, güvenip bizden kargo ile isteyebilirsiniz. Güvenip bizden nakliye aracıyla isteyebilirsiniz. Fidanlar size ulaştıktan sonra ne yapıyorsunuz? Eğer hemen dikimlerinizi gerçekleştirecekseniz yapmanız gereken belli başlı işlemler var. Bir varilin, iki tane variliniz olacak. Bir varilde temiz su, ilaçsız su, bir varilde de ilaçlı su. İlaçlı sunun içerisinde fungisit olacak. Kök dezenfektanı olacak. Bizden gelen, sizlere ulaşan fidanları demetler bozulup Kökler budanıyor. Tamamen kökleri budamıyoruz. Köklerin kopan kısımları, yaralı kısımları, iç içe girmiş kısımları birbirlerinde homojen olacak şekilde budamalar yapılıyor. Kazık kökün sadece ve sadece yaralı olan kısmı uç kısmından kesilme yapılıyor. Bu kesilmeler yapıldıktan sonra araziye dikeceğiniz kadar fidanları buduyorsunuz. Bütün fidanları budayıp açıkta bırakmıyorsunuz. Sadece bugün ne kadar fidan dikeceksiniz? 100 tane. 100 tane fidanın budamasını gerçekleştiriyorsunuz. 100 tane fidanın budaması gerçekleştikten sonra bizden gelen toprağı yıkamak adına önce temiz suya daldırıp çıkartıyorsunuz. Bizden gelen toprağı yıkıyorsunuz. Ondan sonra kök dezenfektanın olduğu fungusitli ilaçlı suya daldırıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. 1-2 dakika suyun içinde bekletiyorsunuz. Ondan sonra hemen kapalı bir brandanın altına alıp koyuyorsunuz. Ondan sonra kapalı örtünün altında bulunan kökleri ilaçlanmış olan fidanları alıp arazide dikimlerini gerçekleştiriyorsunuz. Tamamen kapatmış olduğunuz toprağa kürekle 60-70 santime kadar iniyorsunuz. Çukurları açıyorsunuz. Kürekle çukur açmaya başlıyorsunuz bu sefer. Kürekle çukur açmaya başladıktan sonra 70 santime kadar indik. Bunun içerisine bakıyoruz ki organik madde eksik analizimizde. Ne koyabilirsiniz? Organik menşeli gübreler koyabilirsiniz. Ne koyabilirsiniz? Örnek veriyorum Leonard koyabilirsiniz. Örnek veriyorum işte steril olmuş, ilaçlanmış hayvan gübresi koyabilirsiniz. Steril olmuş. Direkt hayvanların altından sıyrılan gübreyi kastetmiyorum burada. Steril olmuş hayvan gübresi koyabilirsiniz. Bakıyoruz ki toprağımızda ne eksik? Fosfor oranımız eksik. Ne yapabiliriz? Biz buraya 18-46 koyabiliriz. Biz buraya NPK'lı gübre koyabiliriz. Bu çukurun içerisinde bulunan organik menşeli gübreyi ve neye koyabiliriz? Kimyevi gübremizi koyarız. 18-46 olabilir, 3-15 olabilir. Topraktaki analiz sonuçlarına göre birazcık da eğer toprağımız ağır yapılı bir topraksa, kirli bir topraksa belki biraz da şey koyabiliriz. Kum, çakıl koyabiliriz. Çakıl biliyorsunuz hem kökü çalıştırıyor hem toprağın ısısını ayarlayıp daha rahat saçak kök atmasını sağlıyor. Bu karışımları yapıyoruz. Toprakla aynı yemeğin soğanı gibi, salçası gibi, yağı gibi biz bunları toprağın içerisinde harman ediyoruz, karıştırıyoruz toprakta güzelce. Ondan sonra örtü altında bulunan kökleri budanmış, ilaçlanmış bitkilerimizi alıyoruz, dikimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu dikimleri yaparken şu aşı noktaları gösterelim. Şu aşı noktaları, şu noktalar yani şu bölge güneye bakacak veya güneybatıya bakacak veya batıya bakacak.
Ve biz bunları çukurlara gömerken söküm mesafesine kadar, söküldüğü yere kadar dikimlerini gerçekleştiriyoruz. Görüyorsunuz bak bu mesafeye kadar sökümler gerçekleşmiş. Buraya kadar dikimlerimizi yapıyoruz. Buraya kadar dikimlerimizi yapmıyoruz. Buraya kadar dikimlerimizi yapmıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle söküldüğü yere kadar dikimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Dikimler gerçekleştikten sonra belki o mevsim olmayabilir ama Mart döneminde biz bunları örnek veriyorum 1, 2, 3, 3 gözden biz bunların kesimini gerçekleştiriyoruz. Ege, Marmara ve Akdeniz bölgeleri için, sıcak bölgeler için, kışları biraz daha ılıman geçen bölgeler için 3 gözden veya 4 gözden budamaları gerçekleştiriyoruz. Daha sonra biz bu dikimleri gerçekleştirdik. Toprak içerisinde harman yaptık, karıştırdık. Kökleri budanmış, ilaçlanmış bitkilerimizi güneye veya güneybatıya veya batıya baktırarak araziye dikimi gerçekleştirdik. Fidanlar diyelim bu boyda geldi. Ege, Marmara ve Akdeniz bölgesi için söylüyorum. Dikildi fidanlarımız. Örnek veriyorum 70-80 santimden budamayı gerçekleştiriyoruz. Bu budama gerçekleştikten sonra budanan yerlere aşı macunu veya su tut sürüyoruz. O kışı atlatmasını sağlıyoruz bitkinin 70-80 santim boyunda. Sebebi 70-80 santim boyundaki şey kök gövde dengesinin oluşması, rüzgar salladıkça kökün oynamaması adına 70 santimden örnek veriyorum Aralık ayında diktik, Ocak ayında kestik, 70-80 santimden kesimleri gerçekleştiriyoruz. Ege, Marmara ve Akdeniz bölgesi için. Daha sonra ister akşama yağmur yağsın, ister kar yağsın, ne olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle can suyunu veriyorsunuz. Açmış olduğumuz çukurda hava boşluklarının kapanması, köklerin toprağa yapışmasını sağlamak adına biz can suyunu muhakkak veriyoruz. Can suyunun içerisinde sizler neler koyabilirsiniz? Deniz yosunu koyabilirsiniz. Organik menşeli ürünler koyabilirsiniz. Kök ilaçları koyabilirsiniz. Ziraatçınızın önerdiği miktarlarda.
Daha sonra can suyunu da verdik. Can suyunu verdikten sonra destek çubuklarınızı takabilirsiniz. Dilerseniz destek çubuklarınızı fidanlar uyanmaya başladıktan sonra da dikebilirsiniz. Ama biz genellikle fidanlar dikildiği zaman biz destek çubuklarını diktirmeyi öneriyoruz. Sebebi de kökün çok fazla zarar görmemesi. Fidanla destek çubuğu arasındaki mesafe 15 santim veya 20 santim olması gerekiyor. Bunlar yapıldıktan sonra can suyu da verildi ve gövdelere bordo bulamacı veya bakır atılmasını tavsiye ediyoruz. Bakır da antiseptik özelliğe sahip ve sistemik çalışan bakırları tavsiye ediyoruz. Piyasada her yerde mevcut zaten. Bakırı atmamızdaki faktör gündüz ve gece sıcaklıklarının birden aniden değişip bitkinin gittiği yerde şok etkisi yaşamaması adına biz bakırlı ürünler kullandırıyoruz. Bazıları diyor ki beyaz boya, tavan boyası yapabilir miyiz? Tavan boyası da yapabilirsiniz ama çok yoğun olmamak şartıyla. Siz bu bakırı boya yapmadan evvel kullanın. Önce bakırı yapıştırmanız gerekiyor gövdeye. Ondan sonra sizler efendime söyleyeyim tavan boyasını yapabilirsiniz. Ama tavan boyasını genellikle biz ne zaman öneriyoruz? Mart ayında bitkiler uyanmadan evvel öneriyoruz. Genellikle kış mevsiminde çok önermiyoruz tavan boyasını. Bu anlattıklarım Marmara, Ege ve Akdeniz bölgesi için geçerli. Şimdi bir de diğer bölgeler var. Doğu Anadolu, İç Anadolu, işte Karadeniz'in biraz daha yüksek kesimleri ve yağış alan bölgeler için bahsedeceğim. Sizler bu fidanları bizden Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz'in bazı yerleri için, yüksek kesimleri için söylüyorum. Siz bu fidanları bizden Mart ayında almanız gerekiyor. Sebebi çünkü sizin gece ve gündüz sıcaklıkları farkı çok keskin oluyor. Bundan dolayı eksi 8, eksi 10, eksi 15, eksi 20 gören, eksi 9 gören yerler biliyoruz biz. Toprağınızda donmaya kadar gidebiliyor. Gözlerde yanmalara kadar, bitkilerde deforme olmaya kadar gidebiliyor. Sizler bunları ne zaman istiyorsunuz? Örnek veriyorum, anlaşıyoruz, konuşuyoruz. Sizin için arazimizi sökmüyoruz. Taze söküm yapmak adına Mart ayına kadar yaptığımız anlaşmalarla anlaşmamızı yaptığımız arazimizi Mart ayına kadar bekletiyoruz. Aynı Ege, Marmara ve Akdeniz bölgesindeki yaptığımız işlemlerin aynısını sizlere de Mart ayında arazimizde sökümleri gerçekleştiriyoruz. Mart olur, Mart'ın 20'si olur ama Mart'ın en fazla 25'ine kadar, 20'sine kadar bizden bitkileri teslim almanız gerekiyor. Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz'in yüksek kesimleri için bahsediyorum.
Dediğim gibi bitkilerimiz kesinlikle ve kesinlikle Şenay Fidancılık olarak ismine doğru, faturalı, sertifikalı ve devlet destekli. Devlet desteğinde 5 dönüm ve üzeri olan arazilerimize destekler verilmekte. Destek miktarları da şu an dekar başına verilmekte. Bazı yanlış algılar var. Acaba fidan başına mı? Hayır, fidan başına değil. Destekler arazilere dekar başına, bir dekar başına destekler veriliyor ve desteklemeler 5 dekar ve 5 dekarın üzeri şeklinde veriliyor. 2024 sezonu için konuşuyorum. 800 TL diye biliyorum eğer yanılmıyorsam. Fidanlar mavi sertifikalı, orijinleri belli, hastalıktan ari, nematod tahlilleri yapılmış, yetiştirilmiş, sezonu geldiğinde yaprak dökümü gerçekleştikten sonra sökümleri gerçekleştirilmiş ve taze olarak yerine ulaştırılan bitkilerimiz. Dediğim gibi bitkiler yerine ulaştırıldıktan sonra asıl işiniz başlıyor. Hangi dönemde neler yapmanız gerektiği, hangi dönemde nereye büyütmeniz gerektiği konusunda yaprağı mı çalıştırmanız gerekiyor bitkiyi, gövdeye mi çalıştırmanız gerekiyor, köke mi çalıştırmanız gerekiyor, boya mı çalıştırmanız gerekiyor? Bunlar hakkında bir yıl olarak ücretsiz olarak biz Şenay Fidancılık olarak sizlere hizmet vermekteyiz. Arazinizde tabii bu dikimler gerçekleştirdikten sonra yapmanız gereken bir sonraki dönemin işlemlerini hızlı bir şekilde planlamanız gerekiyor. Yani siz fidan geldi, eyvah ne yapacağım ne edeceğim değil. Siz fidanları toprakla buluşturmadan bir yıl sonrasını hesap etmeniz gerekiyor. Arazinizi iyi ayarlayacaksınız, arazinizde çok iyi organize olacaksınız, altyapınızı çok iyi ayarlayacaksınız. Altyapı işlemleri bittikten sonra, fidanlar toprakla buluştuktan sonra sulama suyunuzun, örnek veriyorum, nereden geldiği önemli. Sondaj mı yapıyorsunuz? Efendime söyleyeyim, işte bir dereden mi sulama, nehirden mi sulama yapıyorsunuz? Yoksa barajdan mı sulama yapıyorsunuz? Bunların çok iyi planlanmış, programlanmış olması gerekiyor. Hadi belki 20-30 tane fidanı elle taşıma suyla sulayabilirsin ama 5 dönüm ve üzeri arazileri muhakkak ve muhakkak toprağınızdaki suyunuzun olması gerekiyor. Susuz ceviz fidancılığı olmadığı gibi susuz ceviz bahçesi de olmaz. Olur belki. Ya sen böyle söylüyorsun ama biz yapıyoruz. Yaparsın ama meyve kalibresi küçük olur. İç dolgunluğu yeterince olmaz. Ticari değeri yeterince olmaz. Sulama suyunuzun varlığı çok önemli.
Siz toprak analizlerinizi yaptırırken muhakkak ki muhakkak ki toprağınızdaki suyunuza da baktırmanız gerekiyor. Eğer gölete yakın değilse, nehire yakın değilse ve siz arazinizden sondaj yapmak istiyorsanız muhakkak ki muhakkak ki sondajınızı da fidanlar gelmeden önce yapmış olmanız gerekiyor. Fidanlar geldi, su yok. Ben sondaj yapayım, su bulayım. Ya suyun çıkmazsa? Bunun gibi problemlerle karşılaşmamak adına öncelikle Eylül-Ekim aylarında sizler veya işte Temmuz-Ağustos aylarında sizler toprak analizlerinizi yaptırıyorsunuz. Toprak analizinizle beraber suyunuzu temin ediyorsunuz. Eğer gölet yakın değil, nehir yakın değilse toprağınızda sondajınıza muhakkak ki baktırıyorsunuz. Gölet yakın değil, nehir de yok, sondaj suyu da yok. O zaman ceviz bahçesi kurmanın da bir anlamı yok. Su olmadan hayat olmayacağı gibi su olmadan ceviz bahçesi olmaz. Olsa bile ticari değeri olmaz. Anlatabildim mi? Bundan sonra yapmamız gereken işlemleri sizlere anlattım. Bugünkü Ceviz Saati programında sizlere ceviz fidanının nasıl söküldüğü hakkında ve ceviz fidanının yerine ulaştırdıktan sonra nasıl dikim yapılması hakkında bilgilere değindik. Şenay Fidancılık olarak bize 0539 210 82 54 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki Ceviz Saati programında Köy TV'de buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.
Agrotroya Ceviz Saati'ni sundu.